Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar.
Ben kızdırıyorum oğlum ben.
Şimdi aracımızda ne var? Ben size kamerayla şöyle bir göstereyim. Buradan başlayayım bir. Işık da fazla var ama en azından kamerayı görebilirsiniz. Bakın boyada deliklenmeleri görüyor musunuz? Şöyle hemen hemen her parçayı göstermeye çalışayım. Parmağımla da göstermeye çalışıyorum. Parmağımı takip edebilirsiniz. Araca bir uygulama yapılmış. Artık seramik mi, silikon uygulaması mı, cila mı? Cila değildir. Restore fix mi, nano bilmem ne teknolojisi de varmış. Teflon, meflon gibi bir şeyler söylüyorlar herkes. Bu uygulama sonucunda aracın boyasında deliklenmeler olmuş. Araç komple böyle arkadaşlar. Her parçada bu şekilde deliklenmeler var. Şöyle kamerayla ben göstereceğim her parçayı size detaylı bir şekilde. Kalitesiz folyo bant kullanımında ve uzun süre boyanın üzerinde kalan folyo bantlarda da böyle deliklenmeler olabiliyor. Bazen asit yanıklarında da böyle deliklenmeler oluyor ama onlar ince oluyor. Bu böyle bir şey değil. Bu daha farklı bir şey. Sanki böyle bir uygulama sürülmüş, yağmura çıkmış da yağmur suyu taneleri teker teker değmiş de deliklenme yapmış. Ya da artık ne bileyim e, malzeme tam kurumadan arabayı yıkamamış olabilirler. Çünkü böyle su değmiş de leke yapmış gibi ama bariz belli çıkmıyor. Arkadaş pastacılığa yaptırmış. Fakat çıkmıyor. E, ucuz bir işçilik yapılmış artık. E, seramik midir? Bana kalsa bu seramik. Onu söyleyeyim de. Çünkü seramik uygulaması yapılmış. Bana kalsa seramik. E, her parçada böyle deliklenmeler mevcut. Zımpara pasta yapılarak alınabilir biraz daha ama bu sefer boyanın mikronu düşecek. Yani yüz gelen boya zımparayla inceltilirse ne olacak? yetmişe seksene veya belki doksana düşecek. Bu sefer boyanın e, özelliği azalacak. Verniğin özelliği azalacak. Yarın öbür gün ufak bir sürtmede, ufak bir pasta cilada tık altı çıkacak. Her parçayı detaylı bir şekilde kamerayla göstermeye çalışıyorum. Yoğun ışık olduğu için kamerada belki çok belli olmuyor ama yani dikkat etmenizi istiyorum ışıkta ve kameranın baktığı noktalara. Umarım görüyorsunuzdur. Kamerayı odaklamaya çalışıyorum. Çünkü bu arabaya komple boyalı demişler. Yani bunu gözle baktığı zaman herkes boyalı demiş. Bunda demiş böyle boya hataları var. Alakası yok. Bununla ilgili birkaç tane daha bir araçlar geldi. Ondan da videosunu çektim. Bir zaman sonra yayınlayacağım.
Bakın kaputta. Tavandakini görseniz nasıl diyeyim ben size, hemen hemen bir lira büyüklüğündeki para kadar böyle bir açılma yapmış. Silikon diyoruz biz boyacılar. Daha da büyük. Sanki bir boya atmışsın da silikon yapmış gibi ama boya değil bu. Evet, hataları görüyorsunuz. Örnek birkaç aracım var. Onu da bu, bu videoya dahil edeceğim. Birkaç tane uygulamacı arkadaşımla konuştum, bu seramik işleri yapan arkadaşlarla. Onlar da şöyle söyledi. Abi dedi, kalitesiz seramik kullandığın zaman böyle oluyor dedi. Yani atıyorum bir seramiğin maliyeti yapması bin bin beş yüz lira örnek veriyorum dedi. üç yüz liraya seramik yapanlar var dedi. Ve bu şekilde oluyor dedi. Sonra da düzelmiyor dedi. Yani bu olayı düzeltemiyoruz. Zımpara pasta yapıyoruz ama her yer düzelmiyor dedi. Hele dedi eğer ince mikronlu bir boyaysa, atıyorum Japon gruplarında biraz daha incedir boya. Zımpara yaptığımızda hiç kaldırmıyor, anında altını çıkarıyor dedi. Şöyle parçaları detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Böyle bir açıdan göstermek istiyorum. Daha bir detaylı göstermek için uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden görün diye istiyorum. Yani araca yazık olmuş. iki bin on altı model bir araç yazık olmuş yani. Yazık, günah. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş da bunu böyle mi yaptırmış? Hayır, aracı böyle almış. Aldığında da görmemiş. Ya da şöyle olabilir. Aracı aldığında yoktu. Seramik belirli bir süreden ku-, sonra kuruyorsa eğer bu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Çünkü seramik uygulaması hiç yapmadım. Atıyorum o an düzgün duruyor. Bir ay sonra, iki ay sonra böyle olabilir diye düşünüyorum. Belki de kuruyor, özelliğini kaybediyor. Bilmiyorum yani. Çok kötü olmuş. Araca da zarar vermiş. E, kontrol eden arkadaş da boyalı demiş şimdi. Bakıyor gözde boyalı bu araç diyor. Boyalı değil. Yani siz olsanız böyle bir işçilik kabul etmezsiniz. Ben şahsen etmem. Böyle bir arabaya, hangi araba olursa olsun, bırakın bu elli bin liralık bir araç da olabilir, beş yüz bin liralık araç da olabilir. Sonuçta mal yani bu. Yazık olmasın. Diyeceksin ki Sami Usta bunu da abartma. Ya kardeşim abartma değil. İşçiliği iyi yapın. Malzemeyi iyi kullanın.
Bu abartma söz konusu değil. Sonuçta ben bir araç almışım. Ha, bazen şunu da yapıyorlar, onu da söyleyeyim. Ucuz olsun diye gidiyorlar seramik yaptırıyorlar. Ha, sonucu bu işte. Ona da kabulüm. Geçen gördüm ya ilanlarda üç yüz T L'ye seramik yapılır diyor. Ne sürüyor ben çok merak ediyorum. Yani çok çok merak ediyorum. Bugün yani bir cila bile yapılsa yüz elli iki yüz lira alınıyor bir cila. Kaldı ki bu seramik yani. Seramik uygulaması öyle kolay bir şey değil. Malzemesi pahalı bir şey. Yazık. Her parça böyle. Umarım görüyorsunuzdur. Ben elimden geldiğince kamerayla çekmeye çalışıyorum. Yani aracın her yeri böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracı gördünüz. Yani seramik uygulaması yaparken de dikkat edin. Parayı veriyorsunuz ama şimdi siz de haklısınız. Acaba nasıl seramik kullanıyor? Kullandığı malzeme kaliteli mi değil mi? Tabii siz de bilmiyorsunuz. Adam seramik yapıyor. Sana en kaliteli malzemeyi gösterir. Şişesi odur ama içindeki o değildir. Bilindik markaları kullanın. Bilindik firmalara gidin. Sitede gördüm. üç yüz T L'ye seramik uygulaması yapılıyormuş. üç yüz T L'ye. Bugün pastacılığa bile yani üç yüz dört yüz T L'den başlıyor. Adam komple hem pastacılığa yapacak, hem çizikleri giderecek, hem de seramik uygulaması yapacak. Şu an kaliteli seramik malzeme fiyatı, sadece malzeme fiyatı altı yüz ile bin T L arası değişiyor. Tabii bu kalite kalite ve marka marka değişebiliyor. altı yüz T L olan bir malzemeyi üç yüz T L'ye nasıl yapabiliyorsun? Ben çok merak ediyorum. Şunu da söyleyeyim, ben uygulama yapanların reklamını yapmıyorum. Bir seramikçinin, bir pastacılığa yapanın reklamını da yapmıyorum. Burada amacım şunu söylemek. Bu araca komple boyalı demişler. Ya bu araca bakan arkadaş komple boyalı demiş. Aksine komple boyalı değil. Bu uygulanan malzemeden dolayı boyalı gibi gözüküyor. Çünkü nokta nokta silikonlar yapmış, nokta nokta açılmalar yapmış. Sanki boyalıymış gibi duruyor. Ben de zaten, zaten boyacıyım. Asıl mesleğim boyacılık. Ama bu, bu boya değil. Çok gördüm böyle yaptırmışlar, geliyorlar. Böyle, e, silikon deliklenmesi gibi, ne bileyim işte böyle değişik bir, e, kaplama gibi, böyle vernik dökülmesi gibi. Hatta birazdan örnek bir araç daha göstereceğim. Mahvetmişler aracı. Ekspert yapan arkadaşlar da bunları görünce araca vernik atılmış diyor. Ya durup dururken vernik atılma diye bir olay yok. İzleyen boyacı arkadaşlarım varsa bana tavana vernik atsın bakayım. Bir tavana vernik atsın. Böyle bir olay yok.
Ben de bunu yeni duydum. Arabaya vernik attırdım. Böyle bir şey yok. Sürersin böyle bir malzemeyle. Tamam, o eyvallah. Bir tane bana Honda gelmişti. Arabayı komple zımpara yapmışlar. Böyle e, süngerle sürmüşler. Sünger izi yol yol yapmış. Sonra düzeltememişler. Araca bak böyle her tarafı sünger izi. Araba mahvetmişler. O da teflon diye bir şeymiş. Yani yeni yeni şeyler duydum ben de. Teflon, hani seramiği biliyoruz. Restorefix diyoruz. Bu da teflon diye bir şey çıkmış. Onu sürmüşler. Arabayı mahvetmişler. Her taraf yol yol. E, ekspertiz de buna vernik yazıyor. Vernik atma diye bir olay yok. Parçayı yarım boyarsın. Lokal yaparsın. Rengi tutturabilmek için ya da rengi bağdaştırmak için komple vernik atarsın. Ama yine böyle duman duman boya geçer. Daha detaylı bunları anlatacağım zamanla. Ama ben durup dururken tavana vernik atma diye bir olay yok. Boyacılara sorun. Abi ben tavana vernik attım, boyada sayılmaz. Olur mu öyle şey? Neyse, o konu daha detaylı bir konu. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım ben size. Arkadaşlar böyle uygulama yaparken lütfen bilindik markaları seçin, bilindik e, güvenilir kişileri tercih edin. Ha, malzemeyi siz alın, belki usta çok iyidir. Kendi yapabilir, ona da karışmıyorum. Araca o kadar para ver, dünya kadar para ver. Arabam iyi parlasın, çok gösterişli olsun ama ucuz olsun. Öyle ucuz etin yahnisi olmaz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Böyle olur. Belki de bu araç da çok iyi para verdi sahibi. Çok iyi para verdi. Ama kullanılan malzeme yanlış. Belki de uygulama yanlış. Bilemiyorum. Şimdi olayı bilmiyorum. Sadece ben size bu aracın boyalı olmadığını ve bundan dolayı olduğunu göstermek istedim. Şimdi bize şişeyi gösteriyorlar. Kardeşim işte seramik var. Belki su, belki zeytinyağı, belki şişenin markası kaliteli, içindeki dandik. Kimse onu bilemez. Yapılan işçilikte garanti olması lazım. Bazı firmalar veriyor, bazı arkadaşlar veriyor. Bakın yine söylüyorum. Kimsenin markasının reklamını yapmıyorum. Beni ilgilendirmez. İsim de kullanmadım. Ama bir aracı da mahvetmeyin. Birazdan bir Opel göstereceğim. Bakın tavanını görün. Mahvetmişler. Seramik uygulaması yapacağım diye aracın anasını ağlatmışlar. Düzeldi. Düzeldi ama yüzde elli düzeldi. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Her kimyasal malzeme araca sürülmez. Tuzluğunu, çamaşır suyunu araca sürün bakalım ne oluyor. Bakın örnek bir aracımız seramik uygulaması yapılmış. Görüyor musunuz tavanın halini? Çıkmıyor. Şöyle kamerayla göstermeye çalışıyorum. Parmağımı takip edersiniz. Boyadaki böyle e, deformeyi görebilirsiniz. Pastacılığa yapıldı, zımpara pastacılığa yapıldı. yüzde ellisi düzeldi. Tamamı düzelmedi. Arabayı parlatayım derken aracın ırzına geçiyorsunuz arkadaşlar. Bunun daha kötüleri de var tabii ki de onları çekmedim. Yani üst üste gelince bunları en azından sizi bilgilendirmek istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Maksadım kimseyi kötülemek değil, bilgi vermekti. Kimseyi de zan altına bırakmak istemiyorum. İşinde iyi olan her zaman iyidir. Alın işte örneği.
Net bir şekilde gözüküyor. Evet değerli takipçiler, araçları gördünüz. İki örnek aracımız. Daha birkaç tane de aracım vardı da onları çekmemiştim. Sadece ben bilgilendirme amaçlı videoyu çektim. Örnekleri de göstermek istedim. Üzülerek söylüyorum. Tabii ki şaka. Bu sefer ne kemerler dirençli, ne airbagler patlak, ne de ekli bir aracımız var. Farklı bir araç vardı. Farklı bir paylaşım yapmak istedim. Umarım yararı da size dokunmuştur. Kesinlikle seramik uygulaması, pastacıyla, Restorafix, artık nano mano bilmem ne varsa işte bu tarz şeyleri yaptırmayın demiyorum. Yaptırın tabii ki ama kaliteli ve işi bilen kişilere yaptırın. Bu şekilde olursa bence yaptırmayın. Eski hali daha iyidir. Cebinizi ve aracınızı seviyorsanız her konuda, her meslekte iyi iş yapan ustaları tercih etmekte fayda vardır. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolarımız gelecek. Bizleri Facebook ve Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. İyi günler.